Rüyada kazan görmek, rüya sahibinin çevresinde kendisine hayrı dokunan bir kişiye tabir edilir. Bu kişi rüya sahibinin en zor işlerini halleden, kötü ve zor zamanlarda karşı tarafla rüya sahibinin arasını yapan ve arayı bulan bir kişi olarak tasvir edilir. Kazan, işlerin kolaylaşması ve hayatın yoluna girmesine yorulur. Rüya sahibi için hayırlı işlerin gerçekleşmesi, yükünün hafiflemesi, çevresinin genişlemesi, etrafında hayırlı ve iyi kimselerin olması anlamına gelir. Rüyada kazan görmek aynı zamanda kazancın da rızkın da büyümesi şeklinde yorumlanır. Rüyada kazan kaynaması rüya sahibinin dertlerinden ve kederlerinden kurtulup mutluluk bulmasına, yokluğunun bitmesine ve bolluğa kavuşmasına işaret eder. Bazı rüya tabirleri kaynayan kazan için evliliğin bitmesi anlamına geldiğini söylerler. İşlerde zafer ve başarı elde etmek anlamına gelir. Rüya sahibi niyetlendiği işlerinde istediği hedefe ulaşarak bol kazanç elde edecek ve büyük bir dünya malına kavuşacaktır. Rüyada kazan yıkamak, güç, kuvvet ve kudret sahibi olmak anlamına gelir. Öte yandan da rüya sahibinin bazı borçlarından kurtulup para biriktirmeye başlayacağına işaret eder. Bu rüya aynı zamanda rüya sahibine ağırlık veren tüm hastalıklardan, dertlerden ve insanlardan kurtulmasına yorulur.